Evet muhteremler. Bugünkü mevzumuz Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bereketi, onun duası ve bunun neticesinde ashab-ı kirama hasıl olan kolaylıklar yani. Onunla alakalı bir mevzu işleyeceğiz inşallah. Evet. Cabir bin Abdullah radıyallahu anhümanın rivayet ettiğine göre bir adam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme gelerek yiyecek bir şeyler istedi. Allah'ın Resulü de ona yarım deve yükü arpa verdi. Uzunca bir süre hem bu adam hem karısı hem de misafiri onu yemeye devam ettiler. Nihayet bir gün adam arpayı tartınca arpa kısa süre sonra bitti. Şimdi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vermesi tabi başka oluyor. O bu adama yarım deve yükü arpa vermiş. Uzunca bir süre yemiş, misafirine, kendi ailesine kullanmış. Sonra demiş ki ya bir tartayım ne kadar kaldı. Ondan sonra bitmeye başlamış. Yani işin bereketi kaçmış diyelim. Gelip Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme bu durumu haber veriyor. Ve Hazreti Peygamber Efendimiz buyuruyor ki eğer onu tartmasaydın kıyamete kadar o sizin ailenize, sülalenize yeterdi buyuruyor yani. Evet. Yine ashab-ı kiramdan Ebu Talha el-Ensari'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerifte şöyle geçiyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin Enes bin Malik'in koltuğunun altına getirdiği arpa unundan yapılmış birkaç çörekle 80 veya 70 kişiyi doyurması da böyledir. Enes bin Malik'in koltuğunun altında getirdiği birkaç tane arpa çöreğiyle 70-80 kişi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin duasıyla doymuşlar. Evet. Buyurmuş ki Hazreti Peygamber Hazreti Enes'e, onları böyle küçük küçük parçalara ayır buyurmuş. Sonra o ayırdığı parçaların üzerine Hazreti Peygamber dua etmiş. O işte 3-5 tane çörek 70-80 tane ashab-ı kiramdan zata yetmiş, doyurmuş hepsini. Bu hadisi Hazreti Enes şöyle anlatıyor. Üvey babam Ebu Talha, annem Ümmü Süleyme şöyle demiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sesi kulağıma pek zayıf geldi. Üstelik kendisinin aç olduğunu da biliyorum. Yanında yiyecek bir şey var mı diye sordu. Hazreti Peygamber demek ki o kıtlık dönemleri, hani açlık var, herkes aç. Hazreti Peygamber'in mübarek sesleri biraz düşmüş. Öyle olunca işte Ebu Talha da hanımına sormuş ki yanında yiyecek bir şey var mı? Hazreti Peygamber'e ikram edelim. Hazreti Enes'in annesi de buyuruyor ki evet var demiş ve işte bu arpa unundan yapılmış birkaç çöreği almış. Onları kendisine ait başörtüsünün bir tarafına sardı ve onları elbisemin altına yerleştirdi. Örtünün bir kısmını da benimle bağladı. Sonra beni Peygamber Efendimiz'e gönderdi. Ben çöreği götürdüm. Peygamber Efendimiz'i mescitte cemaatle birlikte otururken buldum ve yanlarında ayakta durdum. İşte Hazreti Enes'in annesi çöreği Hazreti Enes'le göndermişler. Hazreti Peygamber Hazreti Enes'i görünce yanında ayakta duruyor, küçük bir çocuk yani. Seni Talha mı gönderdi diye sormuş. Ebu Talha mı gönderdi seni? Yani üvey baban mı gönderdi diye sorunca Hazreti Enes evet ya Resulallah demiş. Yemek için mi diye sormuş Hazreti Peygamber. Evet diye cevap vermiş. Tabi Hazreti Peygamber'e her şey bu anlamda malum yani. Gizli saklı bir şey yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında buyuranlara demiş ki kalkın. İşte kalkıp yürümüşler. Hazreti Enes de önlerinde yürüyor. Ebu Talha'ya gelmişler. Tabi Hazreti Enes önden koşmuş. Demiş ki ey Ümmü Süleym, Resulullah cemaatle birlikte geldi. Oysa bizim yanımızda onları doyuracak kadar bir şeyimiz yok dedi. Şimdi Ebu Talha'nın niyeti o birkaç çöreği Hazreti Peygamber'e ikram etmekti. Hazreti Peygamber de hani belki o oturdukları ortamda çöreği açıp yiyebilirlerdi ama hem Ebu Talha'nın evi bereketlensin, oraya hani Hazreti Peygamberle ashabı misafir olsun diye kalkıp oraya gidiyor yani. Orada yemeği tercih buyuruyorlar. Ebu Talha'ya böyle diyor Hazreti Enes. Ümmü Süleym de Allah ve Resulü daha iyi bilir demiş bunun üzerine.
Ebu Talha hemen kalkıp Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem karşıladı. Birlikte gelip eve girdiler. Peygamber Efendimiz, ey Ümmü Süleym, yanında olanları getir buyurdu. Yani evinde ne varsa getir. O da bana verdiği çörekleri getirdi diyor Hazreti Enes. Peygamber Efendimiz emredip çörekleri parçalattı. Ümmü Süleym yağ tulumunu sıkarak o çörek parçaları üzerine yağ sürdü. Sonra Allah'ın sevgilisi bu çöreklere Cenab-ı Hakk'ın kendisine öğrettiği duayı okudu. Yani Hazreti Peygamber o parçalattığı çöreklere dua okuyor. Ve sonra Ebu Talha'ya dönüp diyor ki 10 kişiyi içeri al. Tabi ashab-ı kiram kalabalık ve birçoğu dışarıdalar o esnada. Ebu Talha 10 kişiyi içeri alıyor. O çöreklerden doyuncaya yediriyor. Sonra onlar kalkıp gidiyor. Resulullah 10 kişiyi daha içeri al buyuruyor. Aynı şekilde yine onları doyasıya yediriyor. Sonra onlar kalkıp gidiyor. Bir 10 kişiyi daha al buyuruyor Hazreti Peygamber. 10 kişiyi daha alıyor. Böyle böyle bütün cemaat yiyor. Yani onar onar Ebu Talha'nın evine girip 3-5 tane çörekle karınlarını doyuruyorlar. Ebu Talha buyuruyor ki 7 ya da 8 kere 10 kişi içeri aldım. Yani 70 ya da 80 kişi ile 3-5 çörekle doymuşlar. Yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin Hendek gazvesinde hazırlık yapıldığı sırada 2 kilo kadar arpa ve bir oğlak ile 1000 kişiyi doyurduğu rivayet ediliyor. Yani o da Cabir bin Abdullah'tan radıyallahu anhuma şöyle buyuruyor. Allah'a yemin ederim ki sahabeler yemeklerini yediler, hatta kalanı bırakıp gittiler. Yani kalanını da bırakmışlar. Tenceremiz eksilmeden kaynıyor, azalmayan hamurumuzdan da iki hanım durmadan ekmek yapıyordu. Böyle bir bereket yani. Hendek'e katılan neredeyse bütün ashab oradan bir oğlakla iki leğen hamurdan doymuşlar yani. Evet. Ensardan bir hanım yemek hazırlamış. Sonra kocasını Hazreti Peygamber'e göndererek başkasına duyurmadan onu yemeğe davet et demiş malumunuz.
O da Hazreti Peygamber'in yanına varıp ya Resulallah evimizde hani biraz yemek var, buyurun birlikte yiyelim. Bize misafir olun. Deyince Hazreti Peygamber demiş ki ey ashab, falancanın evine davetliyiz. Hadi gidiyoruz yani. Oysa sadece Hazreti Peygamber'i çağırmıştı. Tabii yok hani ashabın endişesi Hazreti Peygamber doyamaz yani onu ağırlayamayız diye endişe ediyorlar. Artık adam koşarak önden geliyor eve, hanımına diyor ki rezil olduk yani. Böyle rezil olduk diyor. Hanım da ben sana Resulullah'ı gizlice davet et demedim mi? Niye milletin içinde diyorsun falan diye çıkışmaya başlamış. Bunun üzerine kocasına böyle çıkışınca o da demiş ki ya Resulullah en iyisini bilir yani. Hani biz kendi başımıza bir iş yapmadık. Sonra onlar geliyorlar işte, bu rivayet uzunca bir rivayet. Hani özetleyecek olursak. Geliyorlar, Hazreti Peygamber o hazırlanan yemeğin üzerine örttürüyor. Bir dua okuyor ve o hanım sahabe efendimize buyuruyor ki sen yemeğin üzerine açmadan elini al, örtünün altından al, ikram et. Öyle bütün o ashab-ı kiram doyuyorlar yani. İki kişilik yemeği kimler yedi? Böyle de bir şey var. Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Ebu Eyyub el-Ensari Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebu Bekir ile birlikte hicret ettikleri ilk günlerde sadece onlara yetecek kadar bir yemek hazırlayıp kendilerini davet etti. Hani malumunuz Hazreti Peygamber'i Medine-i Münevvere'de ağırlayan, onu evinde misafir eden ashab-ı kiramdan Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh. Hazreti Peygamber Efendimiz ona Ensar'ın ileri gelenlerinden 30 kişiyi davet et buyurdu. Ebu Eyyub el-Ensari 30 kişiyi yemeğe davet etti. Oysa iki kişiyi hazırlamıştı. Hani bir Hazreti Peygamber'e bir de Hazreti Ebu Bekir'e. Davet edilenlerin hepsi de geldi ve yemeklerini yiyip gitti. Sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 60 kişiyi daha çağır buyurdu. Onlar da geldiler, aynı şekilde yiyip gittiler. Sonra Hazreti Peygamber 70 kişi daha çağır buyurdu. Onlar da geldiler, yediler gittiler. Ebu Eyyub el-Ensari yemeğe gelenlerin hepsinin İslamiyet'i kabul edip Hazreti Peygamber'e biat ettiklerini söylüyor. Yani Medine'ye ilk geldiği gün böyle bir hadise vuku bulmuş. Ve o gün benim yemeğimi 180 kişi yedi buyuruyor Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari. Evet.
Tabi yani burada şunu göz ardı etmemek gerekiyor. Hani ayet-i kerimede buyuruyor ya, yerde ve gökte ne varsa insanın emrine amade kıldık. Burada emre amade olunacak en yüce insan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dir yani. Kainatta zerreden küreye ne varsa hepsi ona hizmet etmek için yarışmışlar adeta. Bu yemek mevzu da öyle. Belki biz hani bir yemek yani yiyoruz, gıdalanıyoruz diye bakıyoruz ama onun da hakkın katında bir varlığı var, bir durumu var yani. O yüzden azalmamak için, yok olmamak için, Hazreti Peygamber'e hizmet etmek için tenceredeki yemek bile elinden gelen hizmeti yapmış yani. Evet. Meseleye böyle bakmak lazım yani. İbn Hibban'ın sahihinde bir rivayet var. Yiyecekleri tükenen İslam askeri binek develerinden bir kısmını kesip yemek için Hazreti Peygamber'den izin istemişler. Savaş ortamı yani. Deve bugünün hani siz vesayeti olarak düşünün. Böyle bir izin istiyorlar. Bunu duyan Hazreti Ömer Resulullah'a düşmanın karşısına hem aç hem de bineksiz kalmaları halinde durumlarının çok kötü olacağını söylüyor. Elde kalan yiyeceklerin bereketlenmesi için Allah'a dua etmesini teklif ediyor Hazreti Ömer. Yani ya Resulallah, binekleri kesersek hem zaman sonra yine acıkırız, yine bitkin düşeriz, hem de düşmanın karşısına bineksiz çıkarız yani. Bu bir zafiyet olur bizim için, bir zayıflık göstergesi olur diye. Ve buyuruyor ki senin duan makbuldür, sen dua buyur, yanımızdaki yiyecekler bereketlensin. Hani biz de develeri kesmek zorunda kalmayalım. Evet. Bu rivayete göre herkes kabını doldurup da yaygıda bir miktar yiyecek artınca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mübarek azı dişleri görünene kadar güldü. Sonra şöyle buyurdu. Allah'tan başka ilah olmadığına, benim de Allah'ın Resulü olduğuma şehadet ederim. Şuna da şehadet ederim ki bir mümin kelime-i şehadet getirerek ölürse bu şehadet kelimesi onun cehenneme girmesine engel olur. Böyle bir müjde buyurmuşlar. İşte o şeyde ashab-ı kiram bütün yiyeceklerini topluyorlar hani Hazreti Peygamber dua etsin diye. Böyle bir rivayet yani.
Hazreti Peygamber Efendimizin daha hani böyle belki yüzlerce ashaba karşı merhametinden, şefkatinden dolayı mucizeleri var. İşte bir avuç yemekle 40 kişinin doyması, işte 70 kişinin bir tabak yemekle doyması, Hazreti Fatıma'nın yemeği, öyle de bir rivayet var. Hazreti Ali buyuruyor ki, Hazreti Fatıma bir sabah bir tencereye yemek hazırladı. Hazreti Ali'yi yemeğe bize buyurun demek üzere babasına gönderdi. Hazreti Peygamber'e gönderdi yani. Yemeği hazırlayınca dedi ki Ali'ye, hani babamızı davet et, bugün bizi şereflendirsinler. Resul-i Ekrem de icabet edip kızının evine gelince Hazreti Fatıma'ya o yemekten bütün hanımlarına da birer tabak göndermesini söyledi. Hazreti Fatıma buyurulan şeyi yaptı. Ardından da Resul-i Ekrem Hazreti Ali kendisi ve çocukları için yemek ayırdı. Daha sonra kenarlarından yemeğin taşmakta olduğu tencereyi kaldırır, Hazreti Fatıma kaldırırdı. Hazreti Fatıma biz o yemekten Cenab-ı Hakk'ın dilediği kadar yedik buyuruyor yani. Hani 2-3 kişilik yapılmış bir yemek ama bütün ehli beyte yetmiş. Evet. Yine böyle elhamdülillah birçok rivayet var. Ama hani çok fazla vaktimiz de müsait olmadığı için bununla iktifa edelim inşallah. Cenab-ı Hak bizleri Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bereketiyle bereketlendirsin. Malımızı, rızkımızı, kazancımızı yine onun duası hürmetine bereketlendirsin. Bizleri dünyaya tamah edenlerden eylemesin. Onun bereketine yönelenlerden eylesin. Amin diyenleri her iki cihanda aziz ve emin eylesin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.